Arkadaşlar herkese merhaba. Size söz verdiğim gibi yüz bölüm sürecek ve yirmi beş hafta boyunca sürecek, hatta belki daha fazla sürecek olan egzersiz videolarımda birinci hafta ve birinci gün egzersiziyle karşınızdayım. Ee, daha önce size Instagram'da sormuştum, acaba konuşarak mı olsun bu videolar yoksa müzik altı mı olsun diye. Genelde yüzde seksen konuşarak olsun demişsiniz. O yüzden ufak bir şekilde böyle yanında da konuşacağım. Merak etmeyin, müzik de olacak, sürekli konuşarak geçmeyecek. Sadece başında birkaç tane açıklamam var. Bugün göğüs ve kol çalışacağız. Normalde haftada e, dört egzersiz yapacağız sizinle. Birincisi her zaman haftanın ilk egzersizi göğüs kol olacak. üç tane farklı grup setimiz olacak. İkili ikili. Bunlar e, birinci hareketi yapacağız. Sonra ikinci hareketi yapacağız. Bir dakika dinleneceğiz. Zaten beraber üzerinden geçeceğiz. Eğer bu hareketler hoşunuza gitmiyorsa ya da bu videoyu izlediğiniz ertesi gün bir daha yapmak istiyorsunuz, sadece farklı hareketler yaparak başlayabilirsiniz. Bir de başında gördüğünüz gibi ısınma hareketlerinizi yapmayı unutmayın. İlk ikili setimiz, birincisi biceps. Bu şekilde ayakta da yapabilirsiniz. Dilerseniz oturarak da yapabilirsiniz. Eğer lastiğiniz varsa lastiğinizi yapabilirsiniz. Genelde ben tatile giderken lastik götürmeyi tercih ediyorum. Ya da dumbbell'ınız varsa bu şekilde dumbbell'la da yapabilirsiniz. Çok fazla konuşmak istemiyorum ama önemli noktaları söyleyeceğim. Mümkün olduğu kadar vücudunuzu sallamadan yapmaya çalışın. Ben normalde şimdi videoyu izlerken keşke biraz daha iyi tutsaydım kendimi, çok daha az sallayabilir miydim diyorum. Bu birinci hareketimizdi. yirmi tekrar yaptık. Hemen ardından şınava geçiyoruz. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız, özellikle bu birinci videomuz, birinci egzersizimiz olduğu için dizlerinizin üzerinde de yapabilirsiniz ya da yine nasıl daha kolay yapabiliriz diye merak ederseniz elleriniz bu şekilde daha yüksek bir yerde olursa daha kolay olur. Ya da yine yeni başlayacaklar için, özellikle hanımefendiler için ellerinizi duvara koyarak da duvarda da şınavı yapabilirsiniz. Şimdi bu ilk ikili setimizin birinci bölümüydü. Bundan üç set yapacağız. Arada bir dakika dinlenmemiz var. Eğer bir dakika size yetmezse pausa basıp bekleyebilirsiniz. Lütfen ilk günden kendinizi parçalamayın ve benden nefret etmeyin. Bu arada hemen hatırlatma, eğer kanala destek olmak isterseniz, biliyorsunuz soru cevap videoları da yapıyorum. Sizin sorularınıza o videolarda cevap veriyorum. Onlara da devam edeceğim. Kanala destek vermek için kanalı takip etmiyorsanız lütfen takip edin ve bir beğeni atarsanız aşağıya ve paylaşım butonuna basarsanız ve oradaki çan ikonuna basarsanız bundan sonraki videolarda da hemen YouTube size haber verecek. Onun dışında Instagram'da da lütfen takip etmeyi unutmayın diyorum ve bir dakikalık dinlenmemiz bitti. Hemen aynısından tabii ki bir set daha yapacağız. Biraz evvel yaptığımız bisepsi yapıyoruz tekrar. Yine eğer bu şekilde dumbbell'larınız yoksa lastikle de aynısını yapabilirsiniz.
Genelde lastik nereden alacağım diye sorarsanız daha önceki videolarımda tarif etmiştim ama direnç lastiklerini, daha kalın olan lastikleri tavsiye ederim. Yine vücudu sallamadan, daha sabit durarak yirmi tekrar biceps yapıyoruz. Unutmayın, ilk ikili bölümümüzün ikinci setindeyiz. Hemen arkasından tekrar şınav. Yine eğer kolaylaştırmak isterseniz eller ne kadar yukarıda olursa, ne kadar yüksekte olursa, duvarda olursa vesaire o kadar kolay olacak hareket ya da dizlerinizin üzerinde yapabilirsiniz. Merak etmeyin, aynı etkiyi alacaksınız. Son tekrara başladık. Şimdi ellerim daha yukarıda olduğu için daha kolay bir şınav yapıyorum ya da yine elleriniz aşağıda daha zoru yapabilirsiniz. Dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi karnınız aşağıya düşmesin, kaburgalarınız aşağıya düşmesin. Gerekirse yirmi tekrar çıkmıyorsa da daha az tekrarda yapabilirsiniz. Böylece ilk ikili setimiz bitmiş oldu. Şimdi sırada ikinci ikili setimiz.
Hammer curl yine aslında biceps hareketimize çok benziyor. Bu sefer avuç içleri birbirine doğru bakacak ikinci ikili setimizde ve sonrasında yine bir göğüs yapacağız. Çünkü bugün kol ve göğüs günü. Her hafta ilk haftanın ilk egzersizi kol göğüs haftası olacak. Ama dediğim gibi benzer sistemi farklı hareketler için de kullanabilirsiniz. Eğer bu hareketleri yapmak istemiyorsanız, farklı yerleri çalıştırmak istiyorsanız avuçları birbirine doğru bakarak curl hareketini yaptık. Şimdi göğüsler için bu sefer fly hareketini yapacağız. Yani sanki ağaca sarılıyormuş gibi, elleri sanki böyle büyük bir ağaca sarılıyormuş gibi yukarıda birleştiriyoruz. Eğer lastiğiniz varsa aynı hareketi orada gördüğünüz lastikle de yapabilirsiniz. Ya da benim e, gördüğünüz gibi şu anda ayaklarım böyle tam doksan doksanda duruyor. Bir yandan karnımın da çalışmasını istediğim için bu şekilde yapıyorum. Biraz başım da yukarıda, yine karnımı daha aktif kullanabilmek için daha tam vücut entegrasyonu bir hareket olsun diye bu şekilde yapıyorum. Ama isterseniz ayakları yere koyup başınızı yere bırakıp da e, yerde metin üstüne de yapabilirsiniz. Bazen soruyor arkadaşlar, bu duruş pozisyonunda beli yere doğru bastıracak mıyız diye. Özellikle bir fıtık ya da kemik erimesi gibi bir probleminiz varsa, ki kemik erimesi kadınlarda daha fazla gözüküyor. Bu tarz egzersizlerde kafanızı yerden kaldırmayın. Ayaklarınızı yere bırakın ve belinizi sakın yere bastırmayın. Çünkü kemik erimesinde ve fıtıkta fleksiyon istemiyoruz. Omurganın içe doğru kapanmasını istemiyoruz asla. Burada sadece göğüsleri çalıştırabilirsiniz. Çok fazla belinize, karnınıza, boynunuza baskı yaratmadan.
Son ikili setimize geçtik. Bundan da üç set yapacağız. Birincisi dips. Bu hareketi yaparken de ayaklarınız vücudunuza ve e, o tabure ya da sandalye ya da koltuk neyi kullanıyorsanız oraya ne kadar uzak olursa, ufak kutudaki gibi, o kadar zor. Ayaklarınız ne kadar size yakın olursa o kadar kolay. Bu sette e, ortalama bir şey yaptım. Ne çok uzak ne çok yakın. Ona dikkat edebilirsiniz. Ayaklarınız size yakın olsa çok daha kolay olacak. Bakın şimdi ufak kutuda ayaklarımı kendime çok yaklaştırmışım. Bunu da yapabilirsiniz. Böyle daha kolay olacaktır. İlk defa yapıyorsanız bu hareketi ayaklarınızı kendinize yakın yapmayı unutmayın. Daha sonra da plank. kırk beş saniye dedim. Bakalım ne kadar yapacağım. kırk beş saniye yazdım ama kırk beş saniye bir dakika ya da kendinize güveniyorsanız daha uzun da yapabilirsiniz. Dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi dizlerim bükülmesin. Arka uyluk dediğimiz bacağımızın arkası tavana yakın olsun. Ee, tabii ki karnımız yere doğru düşmesin. Boynumuz çok aşırı kalkmasın. Karşıya doğru bakmayın, yere doğru bakın. Ya da çok aşırı bir şekilde boynunuzu kapatıp çok burnunuzu aşağıya da getirmeyin.
Bugünkü egzersiz videomuz bu kadar. Başında ısınma yapmayı unutmayın. Sonunda e, stretch yapmayı, özellikle kollarınızı ve göğüs kaslarınızı esnetmeyi unutmayın. Eğer kendinizi çok iyi hissediyorsanız neden daha fazla yapmayasınız? Aynı egzersizleri kullanarak daha fazla set de yapabilirsiniz ya da aynısından bir tur daha yapabilirsiniz. Sadece on yedi dakika, on sekiz dakika olmuş. Çok teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşeceğiz ama lütfen aşağı yorum yazmayı ve beğeni atmayı ve Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.